Evet, öncelikle hepinize merhabalar. Bugün sizlere videomda iki şey göstereceğim. Birincisi bu çamaşır makinesinden yaptığımız pervanemiz, elektrik üretmek için tasarladığımız pervanemiz. İkincisi bizim sokak köpekleri vardı. Bizim demeyelim de karı koca vardı. Onların bir tezekliği dediğimiz odunluğu vardı. Orada köpekler var. Orada küçük köpekler var. Onlara yemek vereceğiz, yal dökeceğiz. Onları göstereceğim size. İzlemede kalın. Yeni bir icadımız. Rüzgarın dönmesinden çalışan malzememiz. Şu altında lamba var burada. Daha kuvvetli döndükçe çalışıyor. Üstünden matkap ucu, çamaşır makinesinin motoru, su borusu, onun kesilmiş hali. O şekilde yaptığımız bir icat. Normalde elektrik üretmek için yapmıştık ama bunu buraya taktık, altında ışık veriyor. Bu şekilde bir icadımız. Evet, şurada da bunun küçüğü var. Evet, bunu eğlence olsun diye yapmıştık ama bunu gerçekten elektrik üretmek için yaptık. Evet, aşağı inelim ve karşıdan alalım. Evet, şöyle karşıdan alalım. Bunu kendimiz yapmıştık Onur abiyle birlikte. Bunu biraz daha ağır işler gerektirdiği için babamgille yaptık değil mi Onur abi?
Evet.
Onur abi de ne kullandık? Detaylıca bilgi alalım senden biraz.
Şimdi bunun yapımında öncelikle çamaşır makinesi parçaları o üçgen şekilde gördüğümüz şey çamaşır makinesi tam ortası. Ucundaki kanatları tarlamızda kullandığımız su borusu parçaları. Arkadaki kuyruk zaten lambirden yapılma. Bunu daha önce yapmıştım. Bunda herhangi bir elektrik üretimi yok. Aslında ikisi de öyle tasarlandı ama o üretmiyor. Şimdilik böyle bir şey yaptık. Geliştirilebilir bir şey. Rüzgar gülü. Yılda ortalama burada da güzel rüzgar oluyor.
Onur abi en son ölçtüğümüzde kaç volt vermişti?
Yani 8-10 volt arası alabiliyoruz bu rüzgarla.
Yani bir telefonu şarj edecek kadar var.
Yani evet, siz de yapabilirsiniz. Kolay bir şey aslında. O kadar da zor bir şey değil.
Biraz elektronik işler gerektirse de kolay bir şey, evet.
Evet, parçaladığımız çamaşır makinesi bu şekilde. Bunun içinden aldık o malzemeleri. Şunun içinden falan aldık. Lambayı falan. Hep bu şekilde aldık. Sokak köpekleri vardı. Bugün onlara yal vereceğiz. Onun yapılışını göstereceğim size. Yalın içinde biraz süt. Ondan sonra ekmek ufakları bayatlamış olan. Onlarla birlikte yap yok dök yok itlere, köpeklere. Şimdi götürelim.
Çalkala bir çalkala yanında.
Şarkılar mı?
Başladı mı?
Evet, bugün yağmur yağdı, manzara çok güzel.
Bulutlar falan.
Oo, anaları da. Dökelim.
Ben vereyim.
İçeride şeyler var.
İçeri mi dökelim? Vay.
Çıkın bir hepiniz.
Küçükler. Dur. Kaç tane? Bir tane. İçeride içeride yemek içeride. Yer mi?
Gel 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 gel.
İçeri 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 içeri. İçeri içeri içeri.
Gel gel gel.
Gel.
Pişt, pişt, pişt. İçeri. Karanlık olduğu için.
En iyi yiğit o. Enikleri yiğit. Azmi.
Köpücükler.
Gelin.
Burada. Yiyor köpekler. Eski harabe bir nere bu ya?
Işık tut bakayım.
<laughs>
Bulamadı oradan yeter o.
Şu da.
Gelecek çocuklar.
Şunu da al şunu.
Buradan bulamadı.
Anneler yavrularından daha çok çiğ.
Yemiyor ha.
Yer yer. Şunun ayağı da girmiş yazık. Bunlara bir sabah bir akşam döküyoruz.
Gidelim de şimdi hayvanlar peşimizi bırakmıyorlar yemek verdiğimiz için.
Evet.
Yavrularını dur hadi çık.
İçeri girmesi lazım.
Çık. Gidelim.
Bu şekilde yavrulara yal veriyoruz. Bunlar büyüyor burada. Belki sahibi gelir alır. Belki köylüler sahiplenir. İşte köpek lazım olanlar. Dişi, erkek karışık yavrular var orada. Şimdi şu an kimin hangisi olduğunu bilemiyoruz ama orada karışık. Büyürler 15-20 günde daha çok büyür giderler. Ondan sonra belki bir daha bulamayız. Ama şimdi bunlara bakıyoruz. Evet, videomuz buraya kadar. Kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayınız. İyi seyirler. Sağlıcakla kalın.